Merhaba Zehra abla, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
61,
61 yaşındasın. Kaç yaşında evlendin?
22.
22 yaşında. Kaç senedir peki Trabzon'da yaşıyorsun?
61 senedir burada yaşıyorum.
<laughs> Anladım. Küçük yaşta evlenmek zor muydu? Gerçi sen küçük sayılmıyorsun ama 22 yaşında evlenmişsin. Genelde 15 yaşında falan evleniyorlar.
Bile evlenmedim. 22 yaşlarındaydım.
İyi yaptın. Memnun musun? Pişman mısın yoksa?
Memnun sayarım.
<laughs>
Biraz zor hayatlar geçirdim.
Eşinle mi yaşıyordun ilk ev?
Evet.
Sadece ikiniz mi yaşıyordunuz?
Hayır. Görümcem vardı, eltim vardı, kaynanam vardı.
Hepiniz aynı evde yaşıyordunuz.
Evet, iki tane kaynımın çocukları vardı.
Senin kaç çocuğun var?
İki tane oğlum var.
Onlar burada mı yaşıyor?
Hayır, şimdilik burada yaşıyor. Oğlum çarşıda öğretmendir. İlkokul öğretmeni, sınıf öğretmeni.
Hı hı.
Küçük oğlum da Trabzon'da çalışıyor.
Nasıl okuttun onları?
Nasıl okuttum onları? Annemin kuvvetiyle bir ara babamın maaşını aldım.
Hı hı.
Öyle inek baktım. Öyle okuttum işte.
Hayvancılıkla.
Evet.
İnek baktın, süt mü sattın?
Evet.
Burada hep öyle yapıyorlar, değil mi?
Evet. Öyle başka bir gelirimiz yoktu yani.
Anladım.
Sonra eşim işe girdi.
Hı hı.
Çocuklar olduktan sonra işte.
Peki sence Tonya'da kadın olmak zor mu?
Zor biraz.
Zor değil mi?
Tabii.
Kimisi zor değil diyor. Kimisi zor diyor.
Ya zor şöyle yani. Her bir iş sana bakar yani. Bahçe sana, inek sana, çocuk sana. Evin işini hepsini yaparsın, bir yardımcın yok.
Hem erkek hem kadınsın yani evin içinde.
Evet. Aynı.
Peki genç kızlara bir tavsiye vermek ister misin?
Verirdim ona ki kuzum oku.
Hı.
Hayatını kurtar. Benim gibi olma yani. Elimden gel.
Sen okumak istemiş miydin?
Evet, ben ilkokul 5'ten bizim zamanımızda hemşireliği geçirdin yani.
Kazan. Hmm.
Notların yüksek olunca Beşikdüzü'nde okuyacaktım. Bir sebeple göndermediler bizi oraya. Ama şimdiki aklım olsa yürüme inerdim oraya, saymazdım yani.
<laughs>
Şimdi emekli olacaktım çoktan.
Evet.
İşte. Büyüklerin sebebiyle okumadım.
Buradaki çoğu kadın öyle ama.
Öyle işte. Hayat o zaman öyleydi. Annenin babanın lafından kimse çıkmazdı. Zaten babamız bıraktı gitti bizi.
Hmm.
Annemiz hem babalık yaptı bize hem annelik.
Senin annenin hayatı da zordu yani.
Annem 35 yaşlarındaydı, babam evlendi üstüne.
Hmm.
Onun için annem bizi baktı yani inekler.
Annen hayatta mı şimdi?
Hayır, annemin 13 sene oldu öldü.
Başın sağ olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim röportaj yaptığın için.
Ben de teşekkür ederim sana.